on beş Temmuz akşamına geldiğimiz zaman on beş Temmuz akşamında ben neredeydim? Ben on beş Temmuz akşamı olayı yaşandığı dakikalarda haber merkezimizde haber yapmaktaydım. Derken e, haber yaparken e, birden televizyona gözüm ilişti. E, ve bir baktım Boğaziçi Köprüsü'nün üzerinde askeri tankları gördüm, cemseleri gördüm. Eyvah dedim. Bu bir dedim darbe kalkışması. Ve hemen e, dışarı çıkıp e, koşturmaya başladığımda kameramı alıp koşturmaya başladığımda ne göreyim? Bütün insanlar, e, hatta videosunu da yayınladık, e, şey bankamatiklere koşuyordu paralarını çekmek için. E, insanlar asker kıyafeti giymiş teröristler tarafından vatandaşlarımıza e, ateş edilmesi sonucu insanlarımız ölmüştü, yaralanmıştı. Yani ortada bir gergin bekleyiş vardı. Tabii herkes her yerdeydi ama e, Türkiye'de, İstanbul'da önemli noktalardan bir tanesi, bir de bize çok yakın olduğu için Beşiktaş'ta Başbakanlık e, ofis binası vardı. Biz de kameramızı alıp Başbakanlık ofis binasının oraya gittik. Ve orada işte biz de on beş Temmuz'u on altı Temmuz öğlene kadar biz de hiç uyumadan orada yaşadık. Canlı yayınlar yaptık, videolar çektik, yayınladık. Ve nasıldı? E, çok gergin anlardı. İlk gittiğim zaman ortada bir belirsizlik vardı. Polis kardeşlerimiz ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Hepsi ortaya düşmüşlerdi. Yani olayın ciddiyetinin farkındaydılar ama sapla saman birbirine karışmıştı. Yani olay birbirine karışmıştı. İlk etapta yani kim yetkili kim yetkisiz bir an bir kaos bir ortamı yaşandı ilk başta Başbakanlık ofisinin orada. Yani polisler gerçekten polis kıyafeti var, elinde silahları var, telsizleri var ama onlar da ne yapacaklarını bilmiyorlar. Derken kısa bir sürede şok atlatıldıktan sonra bizler de kardeşlerimize motive, destek olduktan sonra bu vatanı asla bırakmayacağımızı, sahip çıkacağımızı, kesinlikle darbeye karşı olduğumuzu bildirmemiz üzerine. Çünkü otuz senedir bu FETÖ şerefsizleriyle ben mücadele ediyorum. Bunu e, daha evvelde e, ben devletin ilgili kurumlarına on beş Temmuz'dan evvel biz iki bin on dörtte haberini yaptık. Bu FETÖ ile ilgili. Hatta Türkiye'nin en önemli kuruluşu, bakın buradan ilk defa açıklıyorum. Türkiye'nin en önemli kuruluşu D S İ, Devlet Su İşleri e, D S İ'dir, işletmeleridir. Buraya bütün il, ilçe, bölge başkanlıklarına e, FETÖ'cüler çöreklenmişti. Bizim elimize gelen, gene WhatsApp ihbar hattımıza gelen bilgiyle biz devletin ilgili kurumlarına bunu derhal hızlı bir şekilde bildirip devletin ilgili kurumları da hemen hızlı bir şekilde bu on beş Temmuz e, darbe kalkışması olmadan evvel bu kayıtlarda vardı. Bütün televizyon e, veyahut da ulusal medyaya girdiğiniz zaman göreceksiniz. Hep e, boy boy yazılar çıkmıştır. E, iki yüz kırk üç tane yanlış hatırlamıyorsam e, Türkiye genelindeki D S N'nin müdür ve yetkili bölge müdürleri, o müdür, bu müdürü derhal e, görevden alınarak yer, görev yerleri değiştirerek e, onların yerine e, şu an e, ülkesine, vatanına, milletine bağlı olan e, kişiler görevlendirilmiştir. E, bu olayı da e, devletine bildiren kurumlardan bir tanesi, buradan ilk defa açıklıyorum, Cesur Haber Yani biz her gelen WhatsApp ihbarını biz değerlendirmekteyiz. İhbarın konusu hangi birimi, hangi kurumu ilgilendiriyorsa biz orayla iletişime geçip e, burada böyle bir aksaklık var, böyle bir burada bir iddia var deyip e, ülkemizdeki e, işleyişin düzgün bir şekilde çalışmasına, görevine e, hizmet etmekteyiz. Doğrusu da budur yani. Çünkü niye? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.